Arkadaşlar ben ezbere karşı bir matematik anlayışım var. Ezbere kesinlikle karşıyım. Formüllerin ezberlenmesine bile karşıyım. Birçok formülü ezberlemeden kendim öğrencilerime çıkartmasını, yani o formül nereden çıktığını anlatırım ve öğrenci ezberlemeden o formülü gerektiği zaman da kendi ortaya çıkartabilir. Ezbere karşıyım. Ancak şöyle de bir gerçek var matematikte. Hızlı soru çözebilmek adına bazı şeyleri çok adımız gibi bilmemiz gerekiyor ki çok hızlı soru çözebilelim. Yani durup da bu formül nereden çıktı, bu nereden geliyordu diye ya işte bu kaçtı diye düşünmemek için bazı şeyleri adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de şu. Arkadaşlar 2 üzeri 0 1'e eşittir. 2 üzeri 1 1 tane 2 2. 2 üzeri 2 2 tane 2 yan yana çarp 4. 2 üzeri 3 3 tane 2 yan yana çarp 2 2 4 4 kere 2 8. 2 üzeri 4 4 tane 2 yan yana çarp 2 2 4 4 kere 8 4 kere 2 8 8 kere 2 16. 2 üzeri 5 5 tane 2 yan yana çarp 2 kere 2 4 4 kere 8 8 kere 2 16 16 kere 2 32. Arkadaşlar 2 üzeri 6 tane 2 yan yana çarparsam 64. 2 üzeri 7 128, 258, 256, 8 tane 2 yan yana çarpıyorum. 2 üzeri 9, 9 tane 2'yi yan yana çarpmak demek 512. 2 üzeri 10, 10 tane 2'yi yan yana çarpmak demek 1024. Mesela şuraya kadar yazdıklarımı adınız gibi bilmeniz lazım. Hızlı soru çözebilmek için adına işte 2 üzeri 8 varsa orada cevap kaç? İşte 2, 8 tane 2 yan yana çarparak uğraşmamamız lazım hızlı soru çözebilmek adına. 3 üzeri 0 1, 1 üzeri 3, 3 üzeri 1, bir tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 3 üzeri 2, 2 tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 3 kere 3 9. 3 üzeri 3, 3 tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 3 üzeri 4, 4 tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 4 kere 4 16, 16, 3 kere 3 pardon. 3 üzeri 4, 4 tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. 3 üzeri 5, 5 tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81, 81 çarpı 3 243. 3 üzeri 6, 6 tane 3'ü yan yana çarpmak demek. 5 tanesi 243'tü zaten. Bir tane daha 3 ile çarparsam 243 çarpı 3 729. Arkadaşlar 4 üzeri 0 1. 3'te 0 varsa cevap 1'dir. 1 üzeri 4, 4 üzeri 1, bir tane 4 demek. 4 üzeri 2, 2 tane 4'ü yan yana çarpmak demek 16. 4 üzeri 3, 3 tane 4'ü yan yana çarpmak demek 64. 4 üzeri 4, 4 tane 4'ü yan yana çarpmak demek 4 kere 4 16, 16 kere 4 64, 64 çarpı 4 256. Bunları ezbere adımız gibi bileceğiz arkadaşlar. 5 üzeri 0 1, 5 üzeri 1 5, 5 üzeri 2, 2 tane 5'i yan yana çarpmak demek 25. 5 üzeri 3, 3 tane 5'i yan yana çarpmak demek 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 5 üzeri 4, 4 tane 5'i yan yana çarpmak demek 5 kere 5 25, 25 kere 5 125, 125 çarpı 5 625.
Her sayının sıfırıncı kuvveti sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. 6 üzeri 2, 2 tane 6'yı yan yana çarpmak demek 36. 6 üzeri 3, 36 çarpı 6'dan 216. 7 üzeri 1. Burada şey 7 üzeri 0 her sayının sıfırıncı kuvveti 0 hariç 1'dir. 7 üzeri 1 7'dir. 7 üzeri 2, 2 tane 7'yi yan yana çarpmak demek 7 kere 7 49 demektir. 7 üzeri 3 7 kere 7 49, 49 çarpı 7 343. Arkadaşlar buraya yazdığım her şeyi adımız gibi ezbere bilmemiz lazım. Bakın adımız gibi ezbere bilmemiz lazım değerli arkadaşlar. Bunları bir yere yazıp kağıda vesaire çizgisiz kağıda mutlaka odanızın bir köşesine yazın. Asın. Yazıp asın. Bunları adınız gibi ezberleyin. Bunlar sizin hızlı soru çözebilmeniz için gerekli olan şeyler. Tam soru çözüyorsunuz, her şeyi bulmuşsunuz. Ya işte 6 üzeri 3 kaçtı? 6 kere 6 36. 6 6 bir de çarpıp da 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 3 18 21. Sonra yani bunlarla uğraşmamanız lazım hızlı soru çözebilmek için. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bunları defterinize ya da daha doğrusu bir kağıda güzelce düzenli bir şekilde yazıp mutlaka odanıza asın ve sınav hazırlanma sürecinde bunları adınız gibi bilin. Hızlı soru çözebilmek için bu olmazsa olmaz. Ezbere karşı olmama rağmen bunları ezberlemenizi sizden rica ediyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum değerli arkadaşlar. Herkese